Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale'de yeni mücadele evrim bolluğu. Yani epey evrim. Tüm kartlarınız evrimli olacak. Arkadaşlar iki ve iki bu maçta yapsam bir maç yaparım. Bu defa yedi maç oynamayı planlıyorum inşallah. Destemiz böyle arkadaşlar. Full, full evrimli. Ha şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, Clash Royale bakın ana girişte. Ana girişte bu kısma geliyorsunuz ve Ee, size yani daha doğrusu size dediğim herkese bedava evrim dağıtıyor Clash Royale. Ve benim seçtiğim evrim valla havan oldu çünkü bende şu an biliyorsunuz tüm kartlar yok, yani olan kartlar bunlar. Arkadaşlar bir de Clash Royale'de yan bir hesabım var, mümkünse bakın mümkünse onunla da video gelir. Onda belki daha güçlü olabilir. Ve ben havan evrimi istiyorum çünkü tüm kartlarım olmadığı için. Ee, ve destelerimde çoğunlukla sıklıkla şu anlık havan kullandığım için havan işime yarar. Zaten başka evrenlere de Goblin kafesi falan aç, açmaya çalışıyorum bu aralar. Ama şu anlık para yatırmadım yani mümkünse. Belki ileride para da yatırırım video için. O zaman arkadaşlar bugün sizlerle evrim bolluğu mücadelesi oynayacağız. Şunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle klan açtım. Evet, çok boş bir şey yaptım yalnız gerçekten. E, çünkü bin, siz sakın açmayın, bin altın gidiyor. Çok bir şey değil ama yani e, böyle değişik bir şey yapayım dedim. Delilik <laughs> yapayım dedim yani. O zaman destemiz böyle. Bu defa bir iki kere anca oynarım. E, iki ve iki. Çünkü eminim ki arkadaşlar ne yazık ki iki ve ikinin de hep kaybediyorum ben. Ha evet, bazen hatta bazen değil çoğunlukla yakınlarımla bağlanıp oynadığım için belki yakınım kötü oynuyordur ama ee, yani iki ve ikide ben oynayamıyorum, bu yüzden bir ve bir oynayacağız. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi biraz bekliyoruz. O adamdan ani bir tavır ve bay bay. Şövalye orayı halleder. O biraz kötü bir pozisyon attım. Tamam. Eğer rakibin binası yoksa derken varmış. Tamam. Hadi be büyücü. Yaşa be büyücü. Ya. Şu anlık rakibe hiç dokunamadığımız için havanın şu pozisyonuna atacağım. Arkadaşlar şimdi videonun sonunda falan e, önerilerim olacak. Arkadaşlar yani hangi evrimi almanız tabi size ve levelinize kalmış. Çünkü arkadaşlar ee, E, çünkü bende mesela bazı kartlar olmadığı için her evrimi böyle istediğim gibi alamıyorum ama sizin kartlarınıza bağlı. O zaman geçelim. Haydi savaşa devam. Tamam. Tamam, o Tesla çok yaşamaz inşallah. Barbarları kullanacağım. Tüm kartlarımızın bir evrimli olmasını isteyeceğim. Tamam, koçbaşı. Ya yanlış pozisyon. Tamam, orada güzel bir kalabalık oldu. Çok iyi. Ve rakibin kulesine de iyi bir vurdu. Tamam şöyle ve ya iki iksirle idare edelim ya. Orayı. O. Ya hayır. O tamam, çok kötü. Tamam, koçbaşı hem atak hem defans yapar. Tamam şöyle çarp. Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Durmak yok diyeceğim. Tamam, idare, haydi idare edin öyle. Çok pis vurdu adam. Tamam. Şu pozisyona atalım havanı. Helal. Tamam, çok iyi vuruyor. Çok iyi vurdu. Yay. Ve bu maçı kazandık. Güzeldi. Evet arkadaşlar, bir de iki ve iki destemiz de böyle çok sevdim. Sevdiğimi söyleyemem. Hatta değiştiririm büyük ihtimalle. Çünkü ben onun farklı bir amaçla yapmıştım. Ee, o zaman devam. Evet arkadaşlar, bir de dünkü mü ondan önceki gün mü bir mücadele vardı. Has süper kartlar. Orada dediğim şeyi yapamadım. Ee, hani tüm evrim ama tüm süper kartları deneyecektim ya. Onu işte yapamadım ne yazık ki. Helal havan. Helal. Helal bombacı. Şu an perfect gidiyor. Her şey iyi. O, o, o. Wait, wait, wait.
Tamam. Hayır. Nereye? Allah, o kule gitti. Diyeceğim abartmayayım o kadar. Hadi be, eşitlenmesin. Yes, canlar eşitlenmedi sonunda. O adamda barbar şey ama Goblin varili de var, işimiz zor. İşimiz bir tık zor. Ya barbarlar harcamak istemiyorum ama onun... Tamam, çok iyi. Bir de bombacı orada çok iyi gider. Cacık bıy, cacık bıy. Hadi. Büyücünün bari kalkanını kırın. Helal. Helal. Tamam. Helal. Tamam, her şey şu an çıtır çıtır. Vurma. Ya. Tamam, biraz atağa da geçelim şöyle hemen. Tamam. Şu an defansımız da hazır. Hazır. Yes, çok iyi pozisyon. Evet, şimdi mümkünse bu bombacıyı da vurmak istiyorum. Yes, hadi kuleye sekme. Ya öldü. Tamam, öldür onu. Öldür. Helal olsun sana, helal olsun. Evet, şu an Evet, şu an iyiyiz. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Ya boşuna havanımız yıkıldı. Tamam, yine de şu an epeyiz. Ve o tam vaktinde. Dev Goblin orada azıcık takılsın bakalım. Hadi. O Valkür geliyor. Artık yapacak bir şey yok. Ve biz kazandık. İnşallah diyeceğim, yok. üç x'e gireceğiz şimdi. Hadi be dayı, hadi be dayı. Hadi çok vurma. Helal. Hayır. Tamam, en azından şey için zaten atladım. Hadi. Helal olsun, yaşa sen, yaşa. Tamam tamam, her şey tıkırında. Her şey mük. Tamam, şuradan.
Tamam, şuradan Valkür'ü bir güzel halleder bunları. Gerek yoktu ama canım istedi. Çarpmayı da çıkarayım aradan. Tamam, şu an iyi gidiyor. Şimdi adamın dev goblinini almamız lazım. Evet. Her şey dev goblinin için. Tamam. Dev goblinin için de hazırız. Tamam, şu bombacı da aradan çıksın. Tamam tamam, çok iyi. Evrimli Valkür olsa şu an tadından yenmez şurada. Eyvah. Tamam. O adam öne geçmiş. Haberim yok. Yok arkadaşlar, biz bu maçı kaybettik. Full yığacağım artık. Ne var ne yok. Her şeyi yığmak. Bari yaklaşmayın. Lütfen dayı yaklaşma. Lütfen. Hayır. Tamam tamam, her şey. Hala şansımız var arkadaşlar ama adam defansı çok iyi yapıyor. Şimdi eyvah, yok, kaybettik. Son bir çarpma belki, son bir çarpma. Hadi çarpma dönsün, çarpma dönsün. Çarpma, çarpma, çarpma. Yok. Ya kaç puan? on beş canla kaybettik. Neyse. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir maçtı yani uzun süredir. Evet, şimdi bir bir. Bir kaybettik, bir kazandık. Bol şans diyoruz. Oo, adam kraliyet devinin evrimini kullanıyor. Bize epey bir iyi dalma imkanı var adamın yalnız. Tamam, kraliyet devinin etrafını saralım barbarlarla. Hadi ana kule. Hayır ya, ana kuleyi nasıl? O kadarcık fark mı kardeşim? Benim güzel kardeşim. Benim yan kuleye vuruyorsun da ana kuleye nasıl vuramıyorsun kardeşim? Haydi. Okey okey. Adam gerçekten iyi oynuyor. Sakın o havanın orada bekleme iskelet. Tamam, dikkatini dağıttık, tamam. Yes. Ana kule, aman yan kulesine bir vuruş yaptı ya, o da iyi. Çok kötüyüz şu an. Gerçekten çok kötüyüz. Ne defansımız işe yarıyor ne atağımız.
Ya vurma lan. Yok, orada iskeletler birikmeye devam ederse değil. Oh tamam. Hadi be kardeşim, yes. İki kere galiba vurdum. Evet, kazanıyoruz. Ya o bir kereyi vurmak mı zorundasın? Daha evrimlerimiz gelmeye başladı. Hızlıca şu devi de eritelim. Ya ne var ne yok yığıyorum şu an. Tamam, havan da gelsin. Havan da atıyor. Harika, harika. Şuradan bombacıyla da tamam. Tamam. Çok iyi. Evet, kazandık bu maçı. Evet. Evet arkadaşlar, bu maçı da kazandık ve iki kere kazandık. Bir kere kaybettik. O zaman devam. Devam. beş beş kere bir ve birde oynayacağız. O zaman bombacı ile başlayalım. Ne bakıyorsun kardeş diyor. Tamam, iksir hazır. Atak defans hazır. Şu an hiçbir kaybımız olmadı. Tamam, o buz ruhu benim şövalyede patlasın. İyi oldu. Tamam, şu şu pozisyonu bek yok şu pozisyonu bekledim. Çok boş bir çarpma attım istemeden. Tamam, lütfen kuleye gelmesin. Daha çok yaklaşma yoksa sıkarım. Ya illa vuracak değil mi? Adam inadına vurma vazifesi var, var zaten. Arkadaşlar bu bombacı oyuna ilk eklendiğinde ayıptır söylemesi ben ana avrat sövüyordum yani bu karta. Çünkü adam tüm maçın şeyini değiştiriyordu. Tüm maçın gidişatı değişiyordu yani bu bombacı yüzünden. Ve ben bu karta yani epey bir sövüyordum.
Zaten sövülmeyecek kart olsaydı neyse. Gayet bal gibi sövülecek kart yani. Tabi efendim. Koş bakalım kuşbaşı. Tabi ona da bir cevabın olmazsa zaten ölürsün değil mi? En azından iyi bir vurduk. Pat. Küt küt. Hadi be. O fişekçiye gelsin o bomban. Allah'ını seviyorsan diyecektim. Yok. Gelir mi? İnadına gelmez. İnadına vazifesi o çünkü. Tamam, şu ikisini aynı yerde yakalasaydım ya kardeşim. Tamam, evrimlerimiz gelmeye başladı. Şu dede de ölsün bir. Bir yanda da şuradan. Şöyle hem kulesine hem kalkana. Tamam, çok iyi. Valkür kes onu. Helal olsun. Helal olsun. Tamam, Valkür'ün yanına büyücü iyi gider. Tamam, Goblin kafesini kullandı. Bye bye. Bu maçı biz mi yendik? Yok. Evet. Diyeceğim daha hiçbir şey belirlenmedi. Boşuna çarpmayı çöpe attım. O zaman orada tamam, temizlik temizlik vakti. Hadi ölün. Fişekçiler neden biri ölüyor hiç anlamıyorum. Ya Rabbim, ölme vazifesi var ki bu kartların. Vazifeleri direkt. Tamam, sonunda ana kuleyi açtık. Kötü mü oldu? Hayır, iyi oldu yani. Hadi vur. Tamam tamam, iyi iyi. Tamam, bir anda bu. Tamam. Elime geleni atıyorum artık. Tamam, defans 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 önemli şeydir kardeş. Ya illa atacak geri ya. İlla geri atacak onu.
Yok arkadaşlar, biz bu maçta gideceğiz ama şu an hayatta kalmayı başardık. Haydi çok az daha kalalım. Ne istersen yaparım kardeş. Tamam, ortaya ne var? Elinde ne var ne yok atıyorum bak kardeşim. Çok iyi. Evet, bu maç bizde arkadaşlar. Bravo. Arkadaşlar valla defans çok. Ve beş yüz doksan beş canla ondan öndeyiz. Şimdi üç maç kazandık, bir maç kaybettik. Şimdi son bir maç daha bir ve birde, sonra iki ve ikiye geçeceğiz. Bakalım, video biraz uzun oldu, hızlıca bitirmemiz lazım. Tamam. Bir de adam düşük kullanıyor ya. Vurdu mu kulesine? Yok, vurmadı. Tamam tamam, çok iyi. Şu bombacıyı bir defanslayalım. Hadi be. Ya bombacı öldü ama neyse. Kim önde? Ya yüz yüz canla falan o öndeymiş. Arkadaşlar bir de fıçının hangi pozisyonda patlayabileceğini falan veya hangisinin içinden kukla çıkacağını e, yüksekliğine göre anlayabiliyormuşuz. Öyle bir şey duydum ama gerçekliğini hiç bilmiyorum yani. Söyleyeyim dedim. Hadi dokunma. Tamam ama adam düse, düseç ya bıçakçı kullandığı için biz kârdayız ve evet. Bakın daha bir havan vuruşuyla ona çok hızlı şekilde cevap verebiliyoruz. Ve bu da çok iyi. Yani aşırı iyi. Ama adam bize şu an çok pis dokundu. O da bir gerçek. O ana kuleye gelir mi? Geldi. Vallahi billahi geldi. Tamam, vurun haydi reislerim. Ya tamam, iyi. Şu an adam önde. Tamamdır. Eyvah, o yarasalar bizim sonumuzu getirebilir. Bundan dolayı Valkür'le onları çektim. Derken bir işe yaramadı. Yok, çok pis kaybettik biz. Çok çok pis kaybettik ama. Acaba adamın aynı yöne kilitlemeye çalışsam olur mu acaba? Yes.
Evet, bizim barbar sakın vurma. Allah be. Tamam, ne var ne yok bas aga. Ne var ne yok bas. Hatta büyücü o yarasaları da halleder. Fıçıyı da hallet reis. Haydi. Lan fıçıyı hallet. Oğlum. Son anda haydi, son anda. Son anda Allah belanı. Hayır. Hayır. Nasıl? Evet arkadaşlar, ne yazık ki kaç? İki kere kaybettik. Üç kere kazandık. Şimdi bir kere daha kazanmamız yok lazım. Yoksa beraberlik olacak, hiç hoşuma gitmez. Evet, iki ve iki de net yenileceğim. Evet, köstebekle başlayalım. Ya çarpmayı çok pis kaçırdım. Azıcık da olsa vurduk da adam direkt kulemizi aldı. Benim geri tövbe tövbe. Benim I Q'li eleman galiba oyunu bıraktı. Ya vallahi oyunu bıraktı, Allah'ın cezası. Hayır. Gülme lan. Evet. Ya şimdi mi oyuna geliyorsun embesil? Kusura bakmayın. Ne gülüyorsun Allah'ın otizmlisi. Hadi bir, bir ihtimal alalım lütfen. Tamam, fıçıyı tam vaktinde attım. Ama şimdi oynamam ben oyunu diyor lan. Embesil mi acaba bu çocuk? Dayı bir şey at. Allah'ın belası. Oyunu bir bırakıyor bir bırakmıyor. Otizm. Ya ultiyi de basamam. Allah'ım. Arkadaşlar ne yazık ki beraberlik olacak inşallah. O da inşallah. Yani bu seride ilk defa kaybedeceğim. Ha evet, insanlıkta kaybetmek de var, kazanmak da var bu hayatta. Ama hiç beklemiyordum yani. Hele o az önceki maçta yirmi iki canla yaşayan o kule çok kötü oldu ve daha video da çok uzadı. Her şey şu an berbat. Benim can kardeşim lütfen o fıçını at. Tamam haydi. Haydi. Bu defa biz önde başladık. Hem de epey önde. Helal olsun. Bizim kartlara da, onu bu defaki elemanıma da he, tamamen helal olsun.
Şunu şöyle. O, o Valkyrie biri elemanlık etmeli. Valkyrie o da. Aa, ISO kral, ISO kral. Ana kule, aman yan kuleye geliyor. Hadi be şu şey ölsün. Tamam. Şarjı basmayacağım, ultiyi basmayacağım. Sen defans yap kardeş, lütfen defans yap. Kardeş defans yap. Tamam. Ben de hata yapacağım. Oha ama adam direkt tekledi. Kardeş sen defans yap lütfen. Atak bende kardeş. Oha ama. Haydi madenci kurtar şu büyücüyü. Vallahi kurtardı. Vallahi kurtardı. O büyücünün o iki vuruşu bile çok önemli. Tamam, kaç vuruyor bu? Kaç vuruyor kardeş? elli sekiz. Oha. Ha, şansıma bak diyeceğim daha ama. Tamamdır. O adamlar orada epey bizi patlamış, ben görmüyorum. O adamlar çok pis baskı yapıyor. İnşallah benim eleman e, defans yapar. İnşallah. Allah'ım. Vallahi çok iyi defans yaptı lan bu seviye. Lan şuraya bir köstebek. Biliyorum yapılacak hamle değil bu. Tamam, kaç? dokuz iksir tutuyor şurası. Oo, defans da çok zayıf şu an. Kardeş defansa ne yapacağım ben? Madenci mi yapacağım? Hem atak hem defans nasıl yapacağız biz? Yok, ben defansa geçerim kardeşim. Of, biz yandık bittik, kül olduk. Çakmağın üzerindeki kül olduk. Evet arkadaşlar, bugün bu seride ilk defa yenilgi oldu. Arkadaşlar kanalımda bir de Minecraft'ın en şanslı çöl seedlerinden biri var. Ona da girip bakabilirsiniz. Çünkü orası on beş like olduğunda seed'i açıklayacağım. O zaman arkadaşlar şu evrimlerle ilgili hızlıca bir konuşalım. Çünkü video gerçekten çok uzadı.
Ee, ben havan seçtim yani. Çünkü bende tüm kartlar olmadığı için en, en iyisi bana göre havam, havam şu an. Hadam diyordum ya. Ve seçimlerde kardeş bitecek olan nasıl çıkıldığını da bilmiyorum. Hemen ben... Evet arkadaşlar, bombacı var. Şimdi şöyle diyeyim. Bombacı iyi evrimli. Valkür fena değil bana göre. Şövalye çok iyi tank olur ve helal olsun yani benim şu şövalye arkası cadı taktiğini biliyorsunuzdur inşallah. <laughs> Söylemişimdir. Kraliyet devi çok pahalı olduğu için ben çok kullanmıyorum ama iyi atak kartı. Barbarlar aşırı iyi. Özellikle de defans kral. E, çarpma gayet iyi. Havai fişekçi bende yok ama gayet iyi. Duvar yıkıcılar çok iyi desem yeridir yani. Muhafızlar ayrı bir iyi. Havan zaten benim en sevdiklerimden. Buz ruhu ilk geldiğinde ben bir hevesliydim ama iyi değil. Fıçı da iyi değil ama fıçı zaten burada yok. Fıçı ben geldiğinde hevesliydim. Şimdi burada okçular. Okçular bana göre çok kullanılmıyor ama siz yine de isterseniz alın. Ve büyücü aşırı iyi. Tesla yok bende ama olsaydı net alacağım o olurdu. Ee, koçbaşı iyi. Yasa bana göre çok iyi değil. İskeletler çok iyi değil. Ee, bombacı iyi ve başa döndük. Arkadaşlar yani bence gayet güzel bir etkinlik olmuş. Herkese bedava. Ama ben yine her zaman gibi havanı seçiyorum arkadaşlar. O zaman herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.